Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tozkoparan İskender oyuncularının küçüklüklerine bakacağız.
Videoya geçmeden önce bu tarz eğlenceli videolardan anında haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için like atabilirsiniz. Dizide Ceren karakterini canlandıran Alisa Sezen Sever. Dizide Sinan karakterini canlandıran Yağız Kılınç. Dizide Elif karakterini canlandıran Leya Kırşan. Dizide Pelin karakterini canlandıran Zeynep Saadet Doğangün. Dizide Asya karakterini canlandıran Tuana Naz Tiryaki. Dizide Bora karakterini canlandıran Alperen Efe Esmer. Dizide Arda karakterini canlandıran Deniz Erayvaz. Dizide Cenk karakterini canlandıran Berat Efe Parlar.
Dizide Mete karakterini canlandıran Cemrehan Karakaş.
Dizide İskender karakterini canlandıran Çağan Efe Ak. Tozkoparan İskender hakkında bu tarz eğlenceli videolardan anında haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.